Roma dönemine ait pişmiş topraktan bir kandil. Orta kısmı kırılmış arkadaşlar. Hafif bir kırık var şurada. Ama diğer tarafları sağlam. Küçük bir kandil arkadaşlar. 6,5 santim boyu. Boyu 6,5 santim. Eni 5,2 santim arkadaşlar. <clears throat> Arka tarafı şöyle düz. Daha öncelerden kullanıldığı için şurası siyah olmuş, görüyorsunuz. Diğer tarafta siyah. Üzerinde yazı, resim filan yok. Resim ne? Bir tane koleksiyonumuzda var. Başka da resimli yok. Toprak kandilden bir iki tane var. Sıradaki sikkemiz arkadaşlar bir tane Bizans sikkesi. Cepheden Hazreti İsa var. Göğüs hizasında kitap, İncil tutmuş arkadaşlar. İncil'de haç işareti var. Kenarlarında, sağında ve solunda yazılar bulunmakta. Burun kısmı kızarmış Hazreti İsa'nın. Arka kısmında ise 4 satır yazı var. İsus, Christus, Asile, Basileus yazıyor. Yazılar çıkmamış. Basileus alt tarafta bazı yazıları var. Asile yazıyor. Aslında Basileus olması lazım. Orada da bazı yazılar darbın dışında kalmış. Güzel bir sikke. İmparatorluğundan kalma bir sikke. Ağırlığı 6.7 gram arkadaşlar. Ölçüsü ise 27.33 milimetre. Yani 2.7 santim. Güzel bronz bir sikke. Bizansları kaydediyoruz arkadaşlar. Hoşumuza gidiyor. Süper bir şey. Bronz bir sikke. 1.1 gram, 2.1 santim. Yeşil bir paten almış. Profilden sağa dönük imparator büstü. Roma döneminden kalma. Arka tarafında ise cepheden Zeus sola doğru bakmakta. Bir eli karşıyı gösteriyor arkadaşlar. Elinde kartal tutmakta. Diğer elinde mızrak var. Elini kaldırmış karşıya doğru.